E, store mağazalarının e, ilkini açıyoruz şehir içinde. E, bu yıl yükseliş sezonunda her anlamda yükselişe geçeceğiz. Artık burada da store mağazalarından herkes e, formasını alıp maça gelmesini bekliyoruz.
Evet, değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, Amedspor sevdalıları, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Amedspor'umuz kentin sahip çıkmasıyla büyüyen bir takımımız. Bu yılda başkanın ifade ettiği gibi şampiyonluk sezonumuz. Tabii ki şampiyonluğu futbolcular getirecek ama taraftarlar da sahip çıkacak. Yönetimin aldığı Amedspor'un sayısının artırılması kararını biz de destekliyoruz. Ve Amed halkının desteklemesi kentin her yerinde, üzerimizde, yapılarımızda, evlerimizde Amedspor'la ilgili forma, bayraklarla donatma zamanı. Bu ilk açılışımız. Bununla birlikte bu süreci başlatıyoruz. Çünkü Amedspor'umuzun sahibi sadece Amedlilerdir, Türklerdir. Maalesef Ancak bu halkın desteğiyle bu takım büyür. Başka bir kurumsal geliri yok. O yüzden hepimizin buna sahip çıkması lazım. Bu ilk şubemizin hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hepinize kesiyoruz.
Başkan kes bereketi kaçmasın. Kes.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Şampiyonluk sana yakışır.
Yönetici Emrah Güçlü ile Store hakkında duygu ve düşüncelerini almak isteriz.
Ee, öncelikle Amed halkımız için yeni bir e, şube açtık Sur'un merkezinde. Ee, Amed sporumuza, Amed halkımıza, Amed'e gönül vermiş tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Burada gelip de e, takımımıza, takımlarına bir katkı sağlamak isterlerse şubemiz onlar için açıktır.
Ürün çeşitlerimiz hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ee, Sur, Sur'da e, şu anda tuttuğumuz yer Amed Store'un, yani butik olarak gelip böyle özel alabileceğiniz e, formalar, taraftar formaları, eşorman takımı gibi setler. Yani e, mağazamız biraz ufaktır ama genel anlamda satılan malzemelerimizi e, buraya getirmişiz. E, burada bunların satışlarını yapıyoruz yani. Zaten e, burada e, diğer taraftarlara söylemek istediğimiz şey, dünyanın her yerinde web sitemizden, e-ticaret üzerinden alışverişlerini yapabilirler. Dünyanın her yerine e, ürünlerimizi gönderebiliyoruz.
Amed Store'umuzun ikinci şubesinde Sayın Murat Yiğiter, sportif direktörümüzün duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Gördüğünüz gibi muhteşem bir açılış ama bu açılışın biz Türkiye'nin her tarafında olmasını istiyoruz. Özellikle İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da Amedspor'un büyüklüğünü herkes biliyor. Böyle storelerin oralarda da açılmasını istiyoruz. Bu ikinci şubemiz inşallah başka yerlerde de açılacaktır. Önemli olan bizim başarımız. E, taraftarlarımızı yarınki maça bekliyoruz. Çok zorlu bir maçımız var. Biz maç maç gidiyoruz, periyot periyot. Onun için bütün taraftarlarımızı maça bekliyoruz. Güzel bir açılış. Yarın alacağımız üç puan daha güzel olacak. Ee, sizin dediğiniz gibi e, Başka yerlerde de bu Amed Store'nin açılması için elimizden ne geliyorsa bunu yapmamız lazım.
Sayın Yiğiter, bütün maçlara final gözüyle bakmamız gerekmez mi?
Evet. Maç maç bakıyoruz. Şimdi yarın bizim bir final maçımız var. O da Etimesgut. Ondan sonra Erzincan maçı. Yarınki maçımızı biz düşünüyoruz. Şu anda da takım zaten ter idmanı yapıyor. Bir sıkıntımız yok. Bugün kampa başlayacağız. Kamptayız zaten. Yarın bütün taraftarlarımızı biz stada bekliyoruz. Çünkü gündüz saat ikide bildiğiniz gibi e, bizi yalnız bırakmasınlar lütfen.
Storemizin ikinci açış şubesinde Sayın Ticaret Odası Başkanı Mehmet Kaya'nın duygu ve düşüncelerini alacağız.
Ya Amedspor bu sene hakikaten iyi bir performans sergiledi ve e, bu, bu sene o sene sloganıyla da inşallah bu yıl şampiyonluğa ulaşacak. Tabii biliyorsunuz yani Amedspor doğrusu çok e, kamu kurumlarından ve yerelden destek alan bir e, takım değil. Kendi öz kaynaklarıyla ve taraftarıyla e, mücadele eden bir takım. Onun için bu tür store mağazaları önemli. Gelir getirici anlamında önemli. Ayrıca bu sene o sene diyorsak kentin Amedspor renklerine bürünmesi gerekiyor. Gerek insanlar gerekse taraftarlar ve kentin görünen yerlerine Amedspor formalarını, bayraklarını asma, asmalıyız. Bunun için de bu tür store mağazaları bu ihtiyacın giderilmesinde önemli. Amedspor yönetimi bir karar almış, sayılarını artıracak bu ikinci e, şubesi. Anladığım kadarıyla Türkiye'nin birçok yerinde ve kentimizde, bölgemizde bu tür mağazalar açacak. E, bizim taraftarlardan, Amed halkından, insanlarımızdan talebimiz tek destek kaynakları olan e, bu tür e, ürün satışına destek vermeleri. Bu önemli bizler için, kent için ve Amedspor için. Bunu artırarak devam ettirmeliyiz. İnanıyorum ben de iyi bir hava yakaladı takım. Hem kentte hem futbol e, yönetim anlamında hem takım anlamında. Bu seneyi bu şekilde değerlendireceğiz. Biz bu şube açılışlarında hem açılış anlamında hem de açılış, açılan şubelerin çalışması anlamında hem çağrılar yapacağız hem de dönem dönem iş insanlarımızı, taraftarlarımızı Amedspor ürünlerini almaya davet edeceğiz. Bu da ilki.
Sayın Kaya, çok teşekkür ederim. Demek istediğiniz Diyarbakır halkı kırmızı yeşile bürünmesini istiyorsunuz.
E kesinlikle. Evet, içimizde var, herkesin gönlünde var, maçlarda var. Bunların hepsini görüyoruz ama bunu kente yaymamız lazım. Kentin sahip çıkması gerekiyor. O futbolcuya da bir hava verecektir.
Ee, insanların maça gelmesini sağlayacaktır. Biraz el ifade ettim. Yani bu takımın sahibi bu halk, bu insanlar. Bunların sahip çıkması gerekiyor. İnanıyorum yönetim de eline, elinden geleni yaparak kentin yeşil kırmızıya bürünmesini sağlayacaktır.
Amedspor Başkanımız Sayın Elallı ile duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
E, hepiniz hoş geldiniz. E, şimdi store mağazalarını bir zincire çevirmeyi düşünüyoruz. Bu da bizim ilk mağazamız oluyor. İkinci mağazamız. E, E-ticareti de açtık. E, yakında Diyarbakır'da bir tane, İstanbul'da bir tane daha açmayı düşünüyoruz. İzmir'de, Antalya'da, Mersin'de. E, Amedspor'umuza kalıcı gelirler e, oluşturmaya çalışıyoruz. E, tabii burada da artık e, halkımıza görev düşüyor. E, alışverişlerini e, mutlak suretle çok hızlı bir şekilde herkesin birer forma alması gerekiyor destek için.
Amed Store'imizin ikinci açılış şubesinde İstanbul'dan gelen arkadaşımız, barikat sorumlusu Ali Bey. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, AMED Store'nin İstanbul, daha doğrusu e, şubelerinin daha da artmasıyla e, artmasıyla birlikte taraftarların da hani bu konuda yoğun talepleri var. Amedspor'un sadece bir Amed şehrinden e, oluşmadığından kaynaklı bunu da e, tüm bölgelere yayılmasını biz kendimiz de istiyoruz. Hani İstanbul'daki taraftarlar olarak da bizim İstanbul'da zaten e, kulübümüz zaten bunu daha öncesinde de belirtmişti. İstanbul'da da bir şubenin açılacağını duyurmuşlardı. Ee, bizler İstanbul'daki şubenin de açılmasını bekliyoruz. Zaten e, Amedspor'un e, İstanbul'da da uygulanan Marmara bölgesindeki deplasman e, maçlarına giremediğimizden kaynaklı bu maçta da biz kendimiz e, İstanbul maçına geldik. E, hazır Amed Store açılışı varken de e, buradaki desteğimizi bugün buradan itibaren başlayıp e, yarın stadyumda da e, vererek e, devam edeceğiz.
Barikat İstanbul'dan gelen Apo dayımız. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, tabii ki Amed Store'u öncelikle Amed halkına hayırlı uğurlu olmasını istiyorum, diliyorum. E, Amed Spor'da ve Ahmet'i de e, duygularla, kelimelerle yani ifade etmek zordur. Ancak yaşadığın zaman o duyguları hissederek yaşadığın zaman o farklı bir durumdur. Ve biz de şu anda yaşıyoruz. Yarınki maçta da başarılar diliyoruz. İnşallah bu sene o sene şampiyon olacağız inşallah.
Amed Store'imizin ikinci açılış şubesinde Azeriler lideri Sayın Ferhat Emek'le duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani ikinci şube belki de çok geç kalınmış ama mevcut yönetimin başarısıyla açılan bir şeydir. Çok da stratejik bir yerde açıldı. Yoğun turistlerin çekildiği bir yer burası. Çok iyi satış yapacağını düşünüyoruz. İnşallah da umduğumuz gibi olur. Darısı diğer şubelerin açılmasına.
Sayın Emek, e, taraftarlarımızla bir olmak için yarınki maçta tüm futbolcularımızın yöneteceğimiz orta alana yapıp da tüm taraftarlara diren ha Diyarbakır demek sizce nasıl olur?
Yani güzel olur tabii ki de biz biz de bu tribüne geldiğimizde birliktelikten yanaydık. Böyle olursa daha bir birliktelik ve bütünlük olur. Biz de buna razıyız yani tabii ki de hiçbir sıkıntı yoktur.
Yönetme ve taraftara çağrınız nedir?
Yani herkes bu takıma sahip çıksın, bu takımı yalnız bırakmasın. Bu takım bu sene şampiyon olacak.
Amed Store'mizin ikinci açış şubesinde Diyarbakır'ın simgesi olarak Sakızcı Memo ile duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Diyarbakır'ın simse Diyarbakırlı hemşehrilerimizi sevgiyle selamlıyorum. Amedspor'umuzun yeni yeni Amedspor'umuzun şubesi hayırlı uğurlu olsun. Diyarbakır halkını, herkesi bekliyoruz şubemize. Amedspor şehrimizin formalarını almalarını istiyoruz. Amedspor'umuza da başarılar dileriz. Her zaman her yerde en büyük Amedspor. Nereye gittiğimiz zaman Amedspor taraftarlarına sahip çıksınlar herkes. Amedspor'umuz nereye gidiyor? Şeyler yapıyorlar. Biz de onlar geldiği zaman biz ona çiçekle karşılıyoruz. Her yer, her zaman her yerde en büyük Amedspor.
Amed Store'mizin ikinci açış şubesinde İstanbul Barikat'a, Barikat'tan gelen Halil arkadaşımız duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ben Barikat İstanbul'dan Halil Allah. Yarınki Amedspor Etimesgut maçı için Ahmet'e gelmiş bulunmaktayız. Ayrıca Amedspor'umuzun Amedspor ikinci şubesi hayırlı olsun. İnşallah İstanbul başta olmak üzere diğer illerimizde de açılır. Ve biz gerekli maddi desteği sağlamış oluruz. Bu yıl Amedspor'un şampiyon olma olasılığının yüksek olacağını düşünüyoruz ve bu bilinçle Amedspor'umuzu destekliyoruz. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Tüm halkımızın, şehrimizin takımı olan Amedspor'unu desteklemesini ve benimsemesini istiyoruz. Amedspor bir şehir takımı olmaktan ziyade bir ülke takımı, bir dünya spor kulübü takımı haline gelmiş bir sembolik takımdır. Umarım bu yıl şampiyon oluruz. Halkımız da takımımızı benimser ve maçlara gelir.
Deplasmanlarla ilgili altı yıldır yasağımız var. Bunun için düşünceleriniz nelerdir?
Ya e, bizi e, baskı politik baskı politikasıyla yıldırmaya çalışıyorlar ama bunu bilsinler ki e, değil altı yıl altmış yılda olsa biz asla baskı politikalarından yılmayacağız. E, deplasmanlara üstümüzdeki Amedspor formasıyla değil de sivil e, kıyafetlerimizle giriyoruz. Bunların zaten haberleri var. Menemen deplasmanı olsun, Ankara deplasmanları olsun, İstanbul'daki deplasmanlar olsun, stada almadıkları zaman bile stadın dışında biz e, Takım arkadaşlarımla, e, tribün arkadaşlarımla takımımızı desteklemekten asla vazgeçmiyoruz. Otel ziyaretleri olsun, maçtan sonra gerek aldığımız üç puanlar, gerek kaybettiğimiz üç puanlar olsun. Bizim sadece takımdan beklentimiz armanın değerini bilerek oynamaları ve asla pes etmemeleri.
Amed Store'mize ikinci şubesinde Kocaeli'den gelen arkadaşımız, taraftarımız, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Adım Deniz Peker. Kocaeli'den geldim, öğrenciyim. Ayağımın tozuyla ikinci şubemizin açılışına geldim. Formamı aldım. Amedspor'umuza bu sene her fırsatta destek vermeye çalışacağız. Takımımız iyi gidiyor. Lideriz. Bu hasrete son vereceğiz, şampiyon olacağız. Taraftarlarımızın birlik ve bütünlüğüyle beraber.
Yarınki skor tahmini sizce nedir?
bir sıfır olsun, bizim olsun. Ama iki üç sıfır o da bizi bozmaz.
Amed Store'mizin ikinci açış şubesinde minik bir taraftarımız. İsminiz?
Gıyasettin.
Gıyasettin, Store hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Evet.
Orada o, forma for Amedspor formaları var. Oradan oradan Amedspor formaları alıyorlar. Bir de Amedspor için herkesi desteğe bekliyorum.